Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özarslan, ilçede yıllardır süregelen çöp sorununun çözüldüğünü duyurdu. Keçiören Belediyesi yeni çöp konteynerlarını Keçiörenlilerin kullanımına sundu. Daha önce çöp konteyneri bulunmayan ilçede farklı noktalara iki bin konteyner yerleştirildi. Türkiye'nin en kalabalık nüfuslu dördüncü ilçesi olan Keçiören'e ilk etapta on iki bin konteyner konulması planlanıyor. İlçeye ilk çöp konteynerini Belediye Başkanı Mesut Özarslan yerleştirdi. Keçiören'deki tüm sokaklara konteyner yerleştireceklerini söyleyen Özarslan şunları kaydetti.
Kıymetli hemşerilerim, bugün Cumhuriyetimizin başkenti Ankara'nın kalbi olan Keçiören'imizde hüznü ve mutluluğu bir arada yaşıyoruz. Hüzünlüyüz çünkü iki bin yirmi dört yılında Keçiören'imizde tek bir çöp konteyneri dahi yoktu. Hemşerilerim, kaçıncı yüzyıldayız? Hala çöpler poşetler içerisinde cadde ve sokaklara bırakılıyor. Bugün çok mutluyuz. Çünkü bu hizmet bizlere nasip oldu. Sipariş edilen on iki bin çöp konteynerimizin yaklaşık iki bin adetini teslim alarak Keçiören'imizin en yoğun caddesi olan Etlik Giresun Caddesi üzerinde yerleştirmeye başladık. Keşke daha önceden düşünülmüş olsaydı da bizler de farklı hizmetler yapmak için kolları sıvasaydık. Tüm hemşerilerimiz bilsin ki Keçiören'imizi bugün itibariyle çöpten ve olumsuz sağlık koşullarından kurtarıyoruz. En kısa sürede Keçiören'imizin her caddesine, her sokağına çöp konteynerlarımızı yerleştireceğiz. Keçiören'imize hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonraki en ivedi projemiz ise kentsel dönüşüm. Bizi izlemeye devam edin hemşerilerim. Sizleri seviyorum.